Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için çok güzel kaz videoları çektik. Çok güzel bir izleyebileceğiniz bir video. Kazlar bakın nasıl topluluk halinde yaşıyor. Nasıl çok güzel kazlar. Ve kazlar adeta insana huzur veriyor. Bu güzel videoyu izlerken de YouTube kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın kazların yanına yaklaşınca hemen saldırı pozisyonuna geçiyorlar. Ve hemen kendilerini koruyorlar topluluk halinde. Ve bakın çok güzel videolar. Çok güzel kazlar. Kazların bakın. Evet, harika kazlar. Aa, merak etmeyin kazlar, biz size zarar vermeyeceğiz ama. Evet. Evet, üçlü halinde, üçlü grup oluşturdu kazlar. Bakın buradaki kazlar. Aa, bütün kazlar aynı. Hepsi savunmacı grubundalar. Bakın. Evet evet, saldırıyor. Kaz bize <laughs> saldırıyor. Hoppa. Kazları sevmek için yaklaşamıyoruz. Çünkü çok saldırıyorlar böyle. Savunma mekanizmaları çok güçlü kazların. Bakın. Ancak kazları uzaktan sevebiliyoruz arkadaşlar. Çok güzel kazlar ama. Hangi kazın yanına yaklaşsak hemen saldırı pozisyonunda. Çok yabani kazlar ama. Ama arada sevimli olanlar da var böyle. Korumacı kazlar. Evet, kazlar etrafında dönüyor. Çok ilginç bir olay. Bakın. Yuvarlak bir daire oluşturdular tek sıra halinde. Burada da bir tane ördek var. Ördek de artık kendini kaz zannediyor. Kazlarla yaşaya yaşaya. Böyle. <laughs> Tek bir tane ördek kalmış orada da. Evet, kazlar. Evet, biz kazları yakından sevelim bakalım. Korumacı kazlar. Bak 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 bak. Abi tek başına gelmiyor. Arkadaşlarını da çağırıyor. Evet arkadaşlar, sizler de YouTube kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutmayınız. Sizlere çok güzel.